Herkese merhaba, ben Nathan. 21 yaşında Arap bir ülkede yaşayan bir üniversite öğrencisiyim. Bu videoyu mezuniyet gezimde ziyaret ettiğim bir Asya ülkesindeki inanılmaz deneyimlerim hakkında hazırladım. Lütfen sonuna kadar izleyin. Üniversitedeki en yakın arkadaşlarımla birlikte 3 Asya ülkesine bir gezi planlamıştım. Arkadaşlarım Nadia ve Ayşe. Aynı fakültedeydik, aynı kulüpteydik ve her zaman birlikte vakit geçirirdik. Ancak mezuniyetten sonra her birimiz kendi yolumuza gidecektik. Bu yüzden son bir anı oluşturmak için birlikte bir geziye çıkmaya karar verdik. Seçtiğimiz ülkeler Yunanistan, İtalya ve Türkiye'ydi. Ben arabaları çok severim ve özellikle Akropolis'i hayal ederdim. Bu yüzden Yunanistan'a gitmeyi ben teklif ettim. Ayşe, İtalyan dizilerine ve kültürüne meraklıydı ve İtalyan mutfağına büyük ilgi duyuyordu. Bu yüzden İtalya'ya da gitmeye karar verdik. Türkiye ise Yunanistan ve İtalya'ya yakın olduğu ve Güneydoğu Avrupa'nın turizm merkezi olduğu için uğramaya karar verdiğimiz bir yerdi. Türkiye ana hedefimiz değildi, bu yüzden sadece bir gece kalmayı planladık. Her birimiz kendi yeteneklerimize göre gezi hazırlıklarını üstlendik. Ben restoran rezervasyonlarından sorumluydum, Nadia otelleri, Ayşe ise ulaşımı ayarladı. İlk olarak Yunanistan'a gitmeye karar verdik ve çok heyecanlıydık. Ve sonunda mezuniyet gezimizin günü geldi çattı. Yunanistan'daki inanılmaz deneyim. Yunanistan'ın en son teknolojisi ve güzel doğası ilgimizi çekti. Tarihi binaları ve Akropolis'i ziyaret ettik. Ancak Yunanistan'daki yolculuğumuz beklediğimizden çok farklıydı ve hayal kırıklığı yaratan bir anı olarak kaldı. Şimdi size Yunanistan'da yaşadığımız şok edici olayları anlatacağım. İlk olarak Yunanistan'a vardık. Başkent Atina, eski tarih ile en son teknolojinin birleştiği bir şehirdi ve çok büyüleyiciydi. Şehir merkezinde gökdelenler ve anıtlar sıralanıyordu ve insanlar hayat doluydu. Şehirden biraz uzaklaştığımızda ise güzel doğayı ve geleneksel mimariyi görebiliyorduk. Elbette Akropolis'e de gittik ve onu kendi gözlerimizle gördüğümüzde ihtişamı karşısında büyülendik ve buraya geldiğimize kalpten sevindiğimizi hissettik. Yunanistan'da yapmak istediğim bir şey de yüksek hızlı trene binmekti. Yunanistan'ın yüksek hızlı trenlerinin dünyanın en modern trenlerinden olduğu ve maksimum hızının 350 km/s'in üzerinde olduğu söyleniyordu. Heyecanla yüksek hızlı tren istasyonuna doğru yola çıktık. Peronda şık tasarımlı bir tren duruyordu ve çok etkilendik. Bu, Arap ülkelerinde göremeyeceğimiz bir manzaraydı. Ancak trene bindiğimizde büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. İlk olarak koltuklarımızın etrafına çok sayıda çöp atılmıştı. Koltuklarda yemek artıkları ve sos lekeleri vardı. Neden başlangıç istasyonundan bindiğimiz halde bizim için temizlemediklerini anlayamadık. Rahat bir yolculuk yapmak için yüksek bir ücret ödemiştik ama sadece koltukların kirli olması bile moralimizi bozmaya yetti.
Ayrıca yolcuların tavırları da çok kötüydü. Herkes yüksek sesle konuşuyor ve trende müzik dinliyordu, o kadar ki trendeki anonsları duyamıyorduk. Üstelik ağır kokulu yiyecekler yiyenler de vardı. Ne yediklerini araştırdığımda bunun fermente edilmiş tofudan yapılan bir ürün olan kokulu tofu olduğunu öğrendim. Çok kötü kokuyordu ve midemi bulandırdı. Ama hepsi bu kadar değildi. Yemek yedikten sonra çöplerini koridora atan veya koltukların üzerine bırakan insanlar vardı. Neden trende bulunan çöp kutularına atmıyorlardı ki? Beni özellikle rahatsız eden şey çocukların trenin içinde koşturup koltuklarımızı tekmelemesiydi. Arkamızda oturan genç bir adam kasıtlı olarak koltuğumuzu tekmeliyordu. Onu birkaç kez uyardık ama dinlemedi. Yüksek ses çıkarmak, koltukları tekmelemek, çöp atmak yine de katlanılabilir şeylerdi. Ancak daha da inanılmaz davranışlara tanık oldum. Sigara içilmeyen bir alanda sigara içenler ve trende yüksek sesle içki içenler vardı. Şok olmuştum. Burası neresiydi? Başka bir boyuta mı gelmiştim? Burası her şeyin olabileceği bir yer gibiydi ve herkes istediğini yaptığı için kendimi tehlikede hissettim. Trendeki koku giderek kötüleşti. Midemiz bulandı ve eğlenmek yerine dayanmak için elimizden geleni yapmak zorunda kaldık. Sonunda istasyona vardık ve bu nahoş yerden kaçabileceğimizi düşündük. Ancak trenden indikten sonra bile hayal kırıklıkları devam etti. Şehir sokaklarında yürürken bile yerlerde sigara izmaritleri ve yemek artıkları vardı ve her yer kötü kokuyordu. Dini inancımız gereği günde 5 vakit namaz kılmamız gerekiyordu ancak çöplerle dolu bu şehirde namaz kılabileceğimiz bir yer yoktu. Sonunda ara sokaklarda kimsenin olmadığı bir yer bulduk ve namaz kılmak için çöpleri biraz temizledik. Ama burası huzur içinde ibadet edebileceğimiz bir yer değildi. Dürüst olmak gerekirse namazımı doğru kılıp kılamadığımdan endişe ettim. Sonunda dört gözle beklediğim Yunanistan gezim büyük bir hayal kırıklığıyla sona erdi. Yunanistan en son teknolojisi ve güzel doğasıyla harika bir ülkeydi ama maalesef bize göre değildi. Belki gittiğimiz yer veya zaman kötüydü. Ama yine de Yunanistan'a ikinci kez gitmek istemiyoruz. Yunanistan'ın tadını çıkaramadan ve namazlarımızı kılamadan İtalya'ya doğru yola çıktık. İtalya deneyimi. İtalya denince akla moda ve K-pop'un Mekke'si gelir, değil mi? Biz de K-pop'un büyük hayranlarıydık. Bu yüzden İtalya'ya gitmeyi dört gözle bekliyorduk. Ancak İtalya'daki konaklamamız da Yunanistan'daki gibi oldu. Beklenmedik bir hal aldı. Ne oldu peki? Detaylıca anlatayım. İtalya'ya varınca önce şehri keşfe çıktık. Yunanistan'a kıyasla İtalya'da daha çok turist vardı ve atmosfer daha canlıydı. Seyyar satıcıların sıralandığı sokaklarda rengarenk yiyecekler ve hediyelik eşyalar gözümüze çarptı. Çeşit çeşit kimçi ve tteokbokki kokuları geliyordu. Acıktığımı düşünüp saate baktığımda öğleden sonra olduğunu gördüm ama henüz yemek yeme vaktimiz gelmemişti. Sebebi ise İtalya'da başka bir şehre gitmek için yüksek hızlı tren bileti ayırtmış olmamızdı.
İtalya'nın yüksek hızlı treninin de Yunanistan'daki kadar hızlı olduğunu duymuştum. Yunanistan'daki yüksek hızlı tren deneyimi unutulmazdı ama İtalya'daki trenin de aynı olmasından endişe ediyordum. Ama İtalyanların kibar ve nazik bir imajı vardı ve sevdiğim tüm idoller İtalyandı. Bu yüzden İtalya'nın harika bir ülke olduğuna inanıyordum. İtalya'yı çok seven Nadia ile konuşurken Yunanistan'daki travmayı unutmaya çalıştım. Ancak İtalya'nın yüksek hızlı trenine bindiğimizde durum Yunanistan'dan pek de farklı değildi. İtalyanların eğitimli olduğunu düşünürdüm ama sanırım Asya'da her yer aynıydı. Öyle olmamasını dilemek isterdim ama Yunanistan'da hayal kırıklığına uğradıktan sonra İtalya'da da aynı şeyleri yaşayacağıma inanamıyordum. Yine de İtalya'da kalmaya devam etmek zorundaydık. Gezi planını değiştirmek zordu ve madem gelmiştik tadını çıkarmalıydık. Böyle düşündük ve İtalya'daki konaklamamızdan vazgeçmeden elimizden geleni yaptık. Üçümüz birlikteyken her yerin eğlenceli olabileceğini düşündük ve Yunanistan ile İtalya'daki başarısızlıklarımıza güldük. Ancak gerçekten gülemediğimiz bir şey vardı. Bunun mezuniyet gezimiz olduğunu düşünüp keşke iptal etseydim diye defalarca pişman oldum. Önce yemek yemek için ayırttığımız bir İtalyan restoranına gittik. Garson çok arkadaş canlısıydı ve bizimle konuşmaya geldi. Yurt dışından mısınız? İtalyana benzemiyorsunuz. Gezmeye mi geldiniz? Evet. Bu restoranın tavsiyesi nedir? İtalya'ya geldiyseniz mutlaka samgyeopsal yemelisiniz. Çok lezzetlidir. Samgyeopsal domuz etinden yapılan bir yemek, değil mi? Dini sebeplerden dolayı domuz eti yiyemiyoruz. Başka bir tavsiyeniz var mı? Ha? Gerçekten samgyeopsal yemeyecek misiniz? O zaman İtalya'ya gelmenin bir anlamı kalmaz. Tanrı bir kereliğine affeder herhalde. Sorun o değil. Lütfen başka bir yemek tavsiye eder misiniz? Ama garson bizi dinlemedi. Sürekli bize samgyeopsal'ı dayattı. Bıkmıştık ve tam dükkandan çıkmak üzereyken garson aniden bağırdı. "Hey, nereye gidiyorsunuz? Daha parayı ödemediniz" ve peşimizden koştu. Ne parası? Henüz bir şey yemedik ve sipariş de vermedik. Ne demek istiyorsunuz? Samgyeopsal yememeniz çok kabaca bir davranış. Sipariş verdiyseniz ödemek zorundasınız. İnanamıyorduk. Hiçbir şey sipariş etmemiştik ve yemediğimizi söylemiştik. Neden para ödemek zorundaydık ki? Siz yemediğiniz için başkasına servis edemiyorum. Samgyeopsal taze yenince lezzetli olur. Bu yüzden suçlu olan sizsiniz. Söylediklerinden zerre kadar bir şey anlamadık. Hiçbir yanlış yapmadığımız halde neden böyle bir şeyle karşılaşmak zorundaydık? Ağladık ve garsonla tartıştık ama garson hiç taviz vermedi. Burada bir saniye bile kalmak istemiyorduk. Sonunda yemediğimiz ve ödemek istemediğimiz yemeğin parasını ödemek zorunda kaldık ve en kötü ruh haliyle otele doğru yola çıktık. Ondan sonra üçümüz hiç konuşmadık.
Tehlikeli süren bir otobüse bindik ve sonunda otele varıp check-in yaptık. Vakit olmadığı için girişin bir köşesinde namaz kılmaya karar verdik ama o kadar bıkmıştım ki tüm gezi planını yeniden yapmak istiyordum. Ayrıca bu oteldeki oda fotoğraflardakinden tamamen farklıydı. Hem dar, hem küçük, hem de kirliydi. Çok kötü bir odaydı. Üçümüz danışıp resepsiyona gidip sormaya karar verdik ama odanın doğru olduğu cevabını aldık. Bu odanın gerçekten müşterilere hizmet verilen bir oda olup olmadığını merak ettik çünkü hem dar hem de kirliydi. Ama yatacak yerimiz olmazsa katlanmak zorundaydık. Namaz kılacak hiç yer yoktu ve sinirlerimiz son haddine gelmişti. Eve dönsek daha iyi olur diye düşündüm. Ama planlanandan erken dönersek yüksek bir iptal ücreti ödemek zorunda kalacaktık. Bu kadar kötü şeyler yaşadığımıza göre Türkiye'de muhtemelen aynıdır diye düşündük. Bu hislerle bonus olarak gitmeyi planladığımız ülke olan Türkiye'ye doğru yola çıktık. Dürüst olmak gerekirse artık hiçbir beklentimiz kalmamıştı. Çünkü deneyimlerimiz bize sadece Asya böyle bir ülkeler topluluğu diye düşündürmüştü. Yine de Türkiye'ye gitmemizin sebebi iptal ücretinin çok yüksek olması ve ailelerimizi endişelendirmek istemememizdi. Zaten sadece bir gece kalacaktık. Gidip kötü bir şeyle karşılaşırsak hemen ülkemize dönebilirdik. Üçümüz de aynı şeyi hissediyorduk. Ha? Türkiye böyle bir yer mi? Ancak Türkiye'ye varır varmaz havalimanına indiğimiz anda atmosferin farklı olduğunu hissettik. Fakat Yunanistan ve İtalya'daki kötü deneyimlerimiz yüzünden hiçbir yere uğramadan doğrudan otelimize check-in yapmaya gittik. O otel daha önce kaldığımız yerlerle kıyaslanamayacak kadar lükstü ve üçümüz de rahat bir nefes aldık. Ama geçmişteki olayları düşününce bizden büyük bir meblağ talep edilebileceğinden endişelendik. Ayrıca sadece resepsiyonun lüks olup odaların eski püskü olabileceğinden de endişeliydik. Üstelik Yunanistan ve İtalya'daki deneyimlerimizden sonra Türkiye'de de Müslümanlara karşı ayrımcılık ve ön yargı olabileceğinden endişeleniyorduk. Bu hislerle odamıza doğru giderken bir otel görevlisi bize seslendi. Bize kötü bir şey söyleyeceğini düşündük ama beklenmedik bir şey bizi bekliyordu. Hoş geldiniz. Otelimizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ben Merve. Affedersiniz, acaba Müslüman mısınız? Evet, bir sorun mu var diye sordum. O görevli Merve'den şüphelenmiştim. Belki de Müslümanlar bu otelde kalamıyordu ya da buna benzer bir şey söyleyecekti. Ama Merve sakin ve kibar tavrını sürdürdü. Hayır, hiçbir sorun yok. Aslında otelimizde Müslüman misafirlerimizin namaz kılabilmesi için mescit adında özel bir odamız var. İsterseniz size orayı göstermek isterim. Ne? Namaz odası mı? Türkiye'de böyle bir şey var mı? Şaşırmıştım. Türkiye'nin laik bir ülke olduğunu duymuştum. Neden bir otelde mescide bu kadar önem veriyorlardı ki? Merve nazikçe açıkladı. Evet efendim.
Türkiye, halkının çoğunluğu Müslüman olan bir ülkedir. Ancak dünyanın dört bir yanından farklı dinlere sahip insanlar otelimizi ziyaret ettiği için Müslüman misafirlerimizin rahatça konaklayabilmesi adına bir mescit kurduk. Camiye gidemeyeceğiniz durumlar için bunun normal bir hizmet olduğunu düşünüyoruz. Namaz kılmak isteyen misafirlerimiz olursa elimizden gelen her şeyi yaparız. Harika, bu kadar nazik olmanız. <laughs> Çok etkilendim. Mescit olduğunu duyduğum için burada kalmaya karar verdiğime gerçekten sevindim. Çok teşekkür ederim Merve Hanım. Rica ederim efendim. O halde buyurun, bu taraftan. Merve'ye o kadar minnettar hissettim ki gözlerim doldu. Türkiye'de Müslümanlara bu kadar özen gösterileceğini hiç düşünmemiştim. İşte bahsettikleri Türk misafirperverliği ve sıcak gülümseme bu olmalıydı. Türkiye'ye ilk kez gelmeme rağmen gerçekten mutlu hissettim. Merve beni mescide götürdüğünde inanılmaz bir manzarayla karşılaştım. Ne? Mescit nasıl burada olabilir? Gözlerime inanamıyordum. Mescit son derece temiz ve güzel bir odaydı. Zemin halılarla kaplıydı, duvarlarda Arapça hat sanatı vardı ve namaz için gerekli her şey mevcuttu. Bir Türk otelinde bu kadar mükemmel bir mescidin olması rüya gibiydi. O kadar etkilendim ki gözyaşlarımı zor tuttum. Harika, Türkiye! Bizi bu kadar düşünmüşler. Sadece biz değil, diğer Müslümanlar da çok sevinmiştir. Bu gerçekten minnettar olunacak bir durum. Türkiye gerçekten harika bir ülke. Düşündüğümüzden çok daha muhteşem bir ülke. Türkiye'yi daha çok tanımak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Mescitte namazımızı kıldık ve şükrettik. Ardından Merve'nin tavsiye ettiği bir helal restorana gittik ve orada bizi yine şaşırtıcı bir yemek bekliyordu. Vay canına, bu helal yemek mi? Çok lezzetli görünüyor. Önümüze dizilen taze Türk malzemeleriyle yapılmış yemekler karşısında heyecanlandık. Sebzeler, meyveler, deniz ürünleri ve otlar sürekli servis ediliyordu. Rengarenk yemekler masayı doldurmuştu. Tatlar özellikle Müslümanlar için hazırlanmıştı ve alkol veya domuz eti gibi yasaklı malzemeler kullanılmamıştı. Hemen yemeye başladık ve gerçekten çok lezzetliydi. Vay, bu ne? Tadı çok yoğun ve baharatların kokusu harika. Bu Adana kebap efendim. Dünya çapında ünlü bir Türk yemeğidir. İnanılmaz lezzetli. Ben bunu çok sevdim. Bunun adı ne? Bu tavuk güveç. Baharatların kokusuyla çok yumuşak bir tadı var, değil mi? Evet, sanırım en çok bunu sevdim. Peki bu ne? Bu tavuk şiş. Baharatlarla marine edilmiş tavuk eti fıstık sosuyla birlikte çok lezzetli olur. Helal yemeğin tadını çıkardıktan sonra Türkiye'nin turistik yerlerini gezmeye gittik. Türkiye'nin turistik yerleri çok temizdi ve yerde hiç çöp yoktu. Kaldırımlar ve yollar düzenliydi ve yürümek çok kolaydı. Turistler de görgülüydü ve kimseye rahatsızlık vermiyorlardı. Türk kültürünü ve tarihini deneyimledik ve eğlenerek öğrendik. Ayasofya, Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı ve Kapalı Çarşı gibi ünlü turistik yerleri ziyaret ettik.
Her biri kendine özgü ve görülmeye değerdi. Sultanahmet Camii'nde çinilerle süslenmiş minareleriyle Türk mimarisinin güzelliğini hissettik. Topkapı Sarayı'nda Osmanlı Hanedanı'nın tarihiyle ilgilendik ve haremin görkemini izledik. Ayasofya'da ibadete gelen çok sayıda insanın inancının gücünü gördük. Her yerde fotoğraf çektik ve hediyelik eşyalar aldık. Otele döndüğümüzde bir mescit olması sayesinde namazlarımızı rahatça kılabildik. Türkiye'de bu kadar rahat bir zaman geçireceğimizi hiç düşünmemiştik. Gerçekten çok mutluyduk. Türkiye'de geçirdiğimiz her gün çok eğlenceliydi. Türkiye, düşündüğümüzden çok daha harika bir ülkeydi ve Türkiye'yi o kadar çok sevdik ki konaklama süremizi bir hafta daha uzattık. Asya ülkesi olmalarına rağmen bu kadar farklı hissettirmesi inanılmazdı. Otel konaklamamızı uzattığımızda hemen bize boş bir oda ayarladı ve tüm personel çok nazikti. Bu yüzden üçümüz İstanbul'dan ayrılıp eşsiz Lanna kültürünü ve güzel doğayı deneyimlemek için Kapadokya'ya gitmeye karar verdik. Birinci sınıf yataklı bir otobüsle seyahat ettik. Aslında otobüse binmeyi planlamıyorduk ama Türkiye bu kadar iyi bir ülke olduğuna göre sorun olmaz herhalde. Eğer kötü bir şeyle karşılaşırsak bir sonraki istasyonda ineriz diye konuştuk. Evet, Türkiye gerçekten harika bir yerdi. Ama otobüsle seyahat söz konusu olduğunda Yunanistan ve İtalya'dan kalan kötü anılar canlanabilirdi. Dürüst olmak gerekirse Türkiye'nin Yunanistan ve İtalya'dan çok farklı yanları olabileceğini düşünmüştüm ama otobüsün aynı olabileceğini sanıyordum. Ancak bu endişem terminale varır varmaz boşa çıktı. Bir fark hemen dikkatimi çekti. İnsanlar otobüsün gelmesini düzenli bir şekilde sıra halinde bekliyordu. Büyük valizleri olanlar başkalarına çarpmamak için valizlerini önlerine koymuşlardı. Çocuklar birazcık bile hareket etse ebeveynleri yapma, tehlikeli, başkalarını rahatsız edersin diyordu. Ne kadar derin bir sevgi diye düşündüm. Çocuklar da anlıyor ve itaat ediyorlardı. Küçük bir çocuğun söylendiğinde anlamasının sevgiyle yetiştirilmediği takdirde imkansız olduğunu düşünüyorum. Sadece bu bile Türk insanının büyüklüğünü hissetmemi sağladı. Daha da şaşırtıcı olan şey otobüsün kapılarının sıradaki insanların tam önünde durmasıydı. Ve sonradan öğrendiğime göre bu makinelerle yapılan bir ayarlama değil, insan eliyle yapılan bir sürüş ve duruştu. Otobüs şoförünün ne kadar usta olduğuna daha çok hayran kaldım. Ayrıca otobüsün içi sessiz ve çok temizdi. Koltuklar yeni değiştirilmiş gibi temizdi ve çok hoş bir kokusu vardı. Yanımda oturan Nadia ve Aisha ile konuşmaktan çekindim bile. Gerçekten çok sessizdi. Bu, Yunanistan ve İtalya'dan tamamen farklı bir Türk otobüsüydü ve daha önce yaptığım yolculuklardan tamamen farklı bir seviyede olduğunu hissettim. Türkiye'nin bu harika kültürü eski zamanlardan beri oluşturduğunu düşündüm. Türkiye'de nereye gidersem gideyim hiç kötü hissetmedim. Aksine harika bir şeyle karşılaşmış gibi hissettim. Bu durum bizim de iyi davranmamız gerektiğini hissettirdi.
Ayrıca daha sonra otantik bir Türk restoranına gittik ama Türk yemeklerinin bu kadar lezzetli olabileceğini ilk kez anladım. Şimdiye kadar yediğim en lezzetli yemek olduğunu söylesem abartmış olmam. Doyana kadar yedim. Yurt dışından Türk yemeklerini tatmak için gelenlerin az olmadığını söylüyorlar ki bunu gerçekten anlıyorum. Birçok şeyi denedim ama hepsi çok lezzetliydi ve yapımındaki özeni hissedebiliyordum. Marketlere ise çok şaşırdım. Tüm marketlerde satılan ürünler yüksek kaliteli ve ucuzdu ve müşteri hizmetleri mükemmeldi. Yunanistan soğuk bir his verirken İtalya kalabalık ve özel hayata saygısızdı. Ancak Türkiye'deki seyahatimiz bizim için cennet gibiydi. Türkiye'nin güzelliği ve sıcak misafirperverliği kalbimizde bir iz ve minnettarlık bıraktı. Türk insanının hizmeti ve gülümsemesi başka hiçbir ülkeyle kıyaslanamayacak kadar mükemmeldi. Ayrıca Türkiye'de bahşiş vermek zorunlu olmamasına rağmen hizmet kalitesi dünya standartlarındaydı. Teşekkürlerimizi göstermek için bahşiş vermeye çalıştık ama personel bunu alçak gönüllülük ve bir gülümsemeyle kabul etti. Bu kadar özenli bir hizmet almak rüya gibiydi. Başlangıçta Türkiye ve Türk halkı hakkındaki tüm yanlış anlamalarımızı tamamen ortadan kaldırdık. Otel dolu olduğunda bile personel bize başka bir zincir otelde nazikçe bir oda ayarladı. Bu tür bir özeni Türkiye'de geçirdiğimiz 2 hafta boyunca her gün hissettik. Gezimizin son gününde Galata Kulesi'nden gece manzarasını izledik ve geçmiş seyahat anılarımızı yad ettik. Bu manzara mücevher gibi parlıyordu ve kalbimize kazındı. Orada sonsuza dek en iyi arkadaş kalacağımıza ve yetişkin olsak bile birlikte seyahat etmeye devam edeceğimize dair birbirimize söz verdik. Bu seyahat deneyimi üçümüzün ilişkisini daha da güçlendirdi. Ülkemize döndükten sonra üniversiteden mezun olduk ve yoğun bir iş hayatına başladık. Ama sözümüzü tuttuk ve her yıl üçümüz birlikte Türkiye'yi ziyaret ediyoruz. Bu gezi rahatlamak ve iş stresini unutmak için harika bir fırsat oluyor. Türkiye'ye olan minnettarlığım kelimelerle ifade edilemez. Bu seyahat hikayesini sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ilginç bulduysanız lütfen videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Ayrıca herhangi bir yorumunuz veya isteğiniz varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Bir sonraki videoyu bekleyin. Tekrar görüşmek üzere.